otuz yedi Beygir'den yeniden selam arkadaşlar. Bugün tamir ettiğimiz Albea'mızla, Fiat Albea'mızla gezintiye çıktık. Çanakkale'deyim. Bir iş için geldim. Şu anda Bigalı Kalesi de durdum. Şöyle bir açık açıklamaları size göstereyim. Onu gösterirken de tam konum neresi onu da belirtmiş olayım. Burası Bigalı Kalesi, Edirne Çanakkale yolu üzerinde Bigalı'da Eceabat. Eceabat Kumköy arasında bir yer. Bir yerde zaten navigasyondan Bigalı Kalesi diye yazdığın zaman çıkacaktır. Doğu ve batı yönlerinde iki giriş kapısı bulunan yedi çarpı yüz otuz metre boyutlarındaki kalenin köşelerinde dairesel ve çokgen kuleler, denize bakan duvar boyunca top mazgalları, top seyirdimi ve koltuk varlığı bilinen cami şerif, koltuk cebehaneleri bulunmaktadır. Yapılan yenileme çalışmaları sırasında varlığı bilinen cami şerif, kışla, çeşme ve büyük cebehane yapıları onarılmış, mühimmat ambarı ve denize bakan karakolhane binalarının temel izlerine ulaşılmıştır. Kırım Harbi'nin ardından bir telgrafhanenin kurulduğu bilinen kale, Çanakkale Muharebeleri sıra esnasında silah tamir atölyesi olarak hizmet vermiştir. bin sekiz yüz on beş yılında Bigalı talyasının ihtiyacı cevap veremeyeceği anlaşılınca Biga Sancağı mütesellimi Ahmet Ağa marifetiyle yapılan düzenlemelerle yapıya kale vasfı kazandırılmıştır. bin sekiz yüz on sekiz yılı sonlarında bitirilen kalenin yapımında Biga ve Maydos Eceabat'tan gelen işçilerin çalıştığı bilinmektedir. Şimdi buraya şöyle bir baktığımız zaman hemen şu ilk giriş gişe, hemen yan tarafında lavabolar, abdesthaneler, e, ziyaretçi karşılama yapıları bulunuyor. Bu detayları da sizlerle paylaşmış olayım. Girişimizi şöyle göstereyim. Çok ihtişamlı bir yer. Yanından geçip giderken aslında çok da ihtişamlı durmuyor ama yanına geldiğimiz zaman buraları görme imkanına sahip oluyoruz. Burada yazılar var vesaire. Kadir yazıyor mesela. Onlar kötü düşünmek istemiyorum ama neyse. Şu anda giriş ücretsiz. Onu size belirtmiş olayım. Bu şekilde sandıklarımız var.
otuz yedi beygir sadece araba tamir etmiyor. Tamir ettiği arabalarla gezdiği yerleri de sizlere gösteriyor arkadaşlar. Bigalı. Top seyirdimi, cami, silah tamirhanesi, çeşme, cephanelik, çıkış. Şu kısımları da göstereyim şöyle. Evet, restorasyon öncesini bilmediğim için şu anda bir şey diyemeyeceğim ama girişte büyük bir bahçe karşılıyor sizi. Sonrasında burada Mahmudiye Camii mevcut. Bu kısımlarda da işte bin sekiz yüz yıllardan kalan kalıntılar var. Evet, Mahmudiye Camii restorasyon sonrasında böyle olmuş. Burada bir drone uçururdum ben var ya. Üf, neyse, drone yok. Burada da sandıklarımız var. Bu sandıklar orijinal mi bilmiyorum ama oldukça orijinal duruyor. Ne sandığı olduğunu çok merak ediyorum. Şöyle içine bir göz atsak, bir baksak mı, baksak mı acaba? Evet, içi de bu şekilde. Ne yazıyor? Çatal kundaklı obüs, altı adet tam barut hakkı, altı musademe funyası. Böyle bir not var üzerinde. Ben Kastamonluyum arkadaşlar. Kastamonu'da da bu tarz şeyler var. İş, burada çal-, buraya gelen savaşan askerler de Kastamonu'dan vatan savunması için gelmişlerdir. Yine girişteki metne benzer bir metin. Şurada şöyle bir metin var. Orada kayıtta mısın? Kayıttasın. bin sekiz yüz on sekizde başlatılan inşa çalışmaları sırasında kaleye dönüştürülen yapıya bir kışla binası eklenmiştir. Doğu batı doğrultusunda uzanan on beş çarpı altmış yedi metre boyutlarındaki dikdörtgen yapının ana giriş kapısı denize bakan uzun cephesinde yer almaktadır. Bigalı Kışla. Kışla da burası sanırım. Kışla mühimmat ambarıyla büyük cephane binaları arasında simetrik uzanan iki kattan, kanattan oluşmaktadır. Yaklaşık üç metre genişliğe sahip koridorlar boyunca karşılıklı yerleştirilmiş toplam yirmi oda askerlere ait koğuşlarda yapının merkezinde merdivenle çıkılan subay odaları ve divanhane sofa kısmı yer almaktadır. Kışlada askerlerin yiyecek ihtiyacının karşılandığı aşevleri ve abdesthaneler bulunmaktadır. Arşiv belgelerinden bin sekiz yüz otuzlu yıllarda kışla binasında otuz ila kırk iki topçu askerinin ve subayın kaldığı öğrenilmiştir. bin sekiz yüz otuz bir, bin sekiz yüz otuz altı ve doksan dört yıllarında tamirat gören kışla binası on altı Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihinden itibaren üçüncü Kolordu Silah Tamirhanesi olarak da kullanılmıştır. Burası. Yani burayı buradan mı bahsediyor? Bu alandan mı bahsediyor? Yoksa bu binadan mı bahsediyor? Bilemiyorum. Ama muhtemelen bu alandan bahsediyor. Çünkü tam bu noktaya konumlandırılmış.
Evet, silah tamirhanesi yazıyor buradaki tabelada. Bigalı, Rest- Bigalı Kalesi restorasyon uygulaması bilgileri mevcut. Şöyle biraz gezmek istiyorum. Evet, GoPro'mun camı kırıldı ama yine de çekim yapıyor mu yapmıyor mu diye ön camından şöyle kontrolümü gerçekleştiriyorum. Evet, silah tamirhanesi de burası. Çanakkale Muharebelerinde kullanılan hafif ve ağır silahların cephede ya da cephe gerisinde tamir ve bakımlarının yapılması için Eceabat Bigalı Kışlası, Kilye ve Akbaş Limanı bölgelerinde silah ambarları tesis edilmiştir. Bigalı Köyü'nde beş Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde çalışmalara başlayan tamirhanede görevli on dört tüfekçi ustası, on dört usta yardımcısı, yirmi hizmet askeri ve iki emekli subay tarafından, bakın iki emekli subay diyor. otuz üç günlük süre zarfında ambarda toplanan yirmi bin tüfekten on yedi bin tanesinin tamir edildiği kaydedilmiştir. otuz üç günde yirmi bin tüfekten on yedi bin tanesi. Muharebelerin devamı esnasında bu tamirhanenin yetersiz kalması nedeniyle Kuzey ve Güney grupları için üçüncü Kolordu Silah Tamirhanesi'nin Bigalı Kalesi'nde bulunan kışlada açılmasına karar verilmiştir. Resmi açılışı on altı Temmuz bin dokuz yüz on beş Cuma günü saat on sekizde yapıldığı bilinen tamirhanede muharebeler boyunca doksan bine yakın tüfeğin tamiri gerçekleştirilmiştir. Burada tamir edilen silahların çoğunun nişangah ve kundaklardan, kundaklarından hasar aldığı, bu kısımların savaş sırasında yedek parça ve takım teminlerinin zorluğundan dolayı hurda tüfeklerin işe yaramaz, işe yarar malzemeleri kullanılarak onarıldığı, hurda tüfeklerin yedek parça temininde kullanıldığı bilinmektedir. Evet, o dönemden bir de fotoğraf var burada. Evet, göreceği üzere çok zor şartlarda bir savaş kazanılmış. Evet, Bigalı Kalesi'nin tüfek tamirhanesi bölümü burası. Burada da tüfekler var. Şöyle giriş size göstereyim. bin sekiz yüz, bin seksen beş, yüz seksen beş yazıyor. Evet. Burada Osmanlıca olduğunu tahmin ettiğim yazıtlar. Evet, ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şöyle size tüfekleri o dönem, ama bunlar da herhalde restore edilmiş tüfekler diye tahmin ediyorum ama bilemiyorum da. Çünkü ahşapları bir eski duruyor, bir yeni gibi de duruyor. Bilenler yorumlara yazarlar artık. Burada bu şantalar var. Burada da yine tüfekler mevcut. Burası tüfek teslim ambarıymış.
Burada o dönem kullanılan mataralar, bardaklar mevcut. Bir yandan da ambiyansı yansıtmak için burada tamir sesleri var, tamirci sesleri var. Burada böyle bir, bunun adını hep unutuyorum. Bakın burada da gölgelendirme var. Böyle bir aletimiz var. Adını unuttum. Bunun adını biliyordum. Burada da böyle bir simülasyon gibi yiyecek, o dönemin sanırım askerlere verilen günlük öğün. Burada yine tüfek malzemeleri var, ahşap. Burada da bıçaklar mevcut. Şunlar bıçak, burada E'ler de var. Evet, bu kısma geçmek yasakmış. Onu da belirtmiş olayım. Burada yine tüfek yapımında ya da tamirinde kullanılan, sanırım metalle şekil vermek için kullanılan bir malzeme bu. Arka kısımda böyle. Kundak yamahanesi. Evet, burada da hazır tüfekler sanırım. Evet, burada çok güzel bir çalışma var. Bakın, tüfeğin şu anda temizlik işlemi gerçekleşiyor burada. Şu an ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama artık şeyini de aydınlatırım ben bunu. Bakın, devasa bir masa kurulmuş burada. Tüfekler var. Burada da bir tüfek ustası heykeli yansıtılmış.
Burada tüfeklerle ilgili bilgilerin yer aldığı çizimler var, resimler var, fotoğraflar var. Burada da sanırım Kırıkkale tüfeği yazıyor. Türk ordusu tarafından kullanılan farklı Mauser model tüfekler silah fabrikalarımıza mükerrer atışlı Kırıkkale tüfeğine dönüştürülmüştür. Bakın. Burada ön tarafında bıçak var. Burada da farklı bir tüfek var. Amerikalı General John Thompson tarafından bin dokuz yüz on dokuz yılında tasarlanmış hafif makinalı tüfektir. Kıbrıs'a Türk askerleri intikal halinde. Burada da Kıbrıs Barış Harekatı'ndan fotoğraflar var. M bir piyade tüfeği Amerikan yapımı yarı otomatik dipçik tabanlı standart çarpışma silahıdır. Burada da milli piyade tüfeği var. Tamamen milli imkanlarla tasarlanarak, tasarlanarak üretilmiş Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk piyade tüfeği. M P T yetmiş altı M H. Bakın. Burada da mermi tipleri var. Özok el bombası. Şehit Üsteğmen Ozan Olgu Köreke ve Bakım As Subay Üst Çavuş Mustafa Orman tarafından teklif edilen şok bombası projesi şehidimizin anısına Ozok projesi olarak adlandırılmaktadır. Boyutu sayesinde personel olduğundan personel üzerinde daha fazla el bombası taşımasına imkan verir. Hafif olduğundan daha uzak mesafelere atılabilir. Parça tesiriyle birlikte yüksek ses çıkararak şok etkisi yaratır. Evet, burada da sanırım buraya bu tüfeklerin, bakın Kore Savaşı'nda kullanılmış Kırıkkale tüfeği bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç sırasında, Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç, burada da Birinci Dünya Savaşı Çanakkale, yedi düvele karşı bir çelik yürek Çanakkale. Burada sanırım yakın tarihimizde kullanılan tüfekler yer alıyor. Balkan Savaşları'nda da bunlar kullanılmış. Evet.
Gerçekten yanından geçip giderken çok önemsememiştim. Birkaç kere geçtim buradan. Ama içeri girip bunları gördüğünüz zaman gerçekten gururlanıyorsunuz. Tüyleriniz diken diken oluyor. Ve bu Çanakkale Zaferi'nin ne kadar mühim ve önemli olduğunu anlıyorsunuz. Bu kısımda yine sandıklar var. Sanırım buradan bu şekilde gidebiliyor muyuz? Bakın burada toplar var. Koltuk cephaneliği. Tabyalarda bulunan toplardan atılan güllelerin tuttuğu, tutulduğu birimlere kolluk, koltuk cephanesi denir. Bigalı Kalesi'nde bulunan iki adet koltuk cebehanesi deniz tarafında yer alan top döşemesinin altına gelecek şekilde yerleştirilmiştir. Burada bulunan mühimmatın seyir şevi denilen eğitimli, eğimli bölümden tabyadaki topların yanına rahatça taşınması sağlanmıştır. Evet, o da burası. Yok, burası değil. Burada da güllelerin atıldığı toplar var. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, umarım burayı enine boyuna size gösterebilmişimdir. Ben de ilk defa geliyorum. Buradan Seddülbahir'e gideceğim. Orada bir işim var. Onu halletmeye gidiyordum. Dedim bir uğrayayım buraya da. Hani gerçekten görülmesi gereken yerlerden biri. Evet, şu kapıyı da bir gösterelim. Buradan çıkış. Burada da bir kapı var. Burası Cephan Çeşme. Devamında cephanelik var.
Göreceğiniz üzere her tarafta, çoğu yerde bu tarz sandıklar konumlandırılmış. Bunlar da cephane taşınıyordu. Evet. Göstereyim, ondan sonra sağa gideceğim, sola gideceğim. Evet arkadaşlar, Bigalı Kalesi, Doğu Kapısı kitabesi. Doğu Kapısı da böyle. Araştırma sonucunda Gelibolu Mevlevihanesi ve Troya Müzesi'nde oldukları tespit edilen Doğu Kapısı kitabesine ait parçalar Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı girişimleriyle iki bin on sekiz yılında Bigalı Kalesi'ne kazandırılmıştır. Yazıtın eksik olan bölümleri Keçecizade İzzet Mola'nın Divan-ı İzzet adlı eserinden tamamlanmıştır. Evet, Bigalı Kalesi arkadaşlar. Buradan giriş yok. Giriş diğer taraftan ama burada da böyle bir resim var, fotoğraf var. Burada ne varmış? Ha, bu fotoğrafın neden orada olduğu yazıyor. Esliha Tamirhanesi'nin açılışı. üçüncü Kolordu ve Kuzey Grup Komutanı Esat Paşa'nın mahiyetiyle birlikte görüldüğü bu fotoğraf Bigalı Kalesi'nin içerisinde yer alan silah tamirhanesinin açılışı esnasında çekilmiştir. Kalenin doğu kapısı önünde bulunan heyette Esat Paşa'nın yanında Alman Şel Paşa yer almaktadır. Sağdan üçüncü Sub- Subay Kurmay Binbaşı İzzettin Çalışlar Bey ve en arkada uzun boyuyla dikkat çeken ve tamirhanenin kurulmasında rol oynayan Nazmi Bey görülmektedir. Açılış için Kuzey ve Güney Grup Komutanlıklarına gönderilen davetiyede Güney ve Kuzey Grup Komutanlıkları için Bigalı Kışlası'na tesis edilen üçüncü Kolordu Esliha Tamirhanesi'nin Temmuz'un üçüncü Cuma günü öğleden sonra saat başında saat altıda açılış töreni yapılacaktır. Söz konusu açılışa bizzat katılımınız kolordumuz için gurur verici olacağından mümkünse bizzat teşrifleriniz, mümkün olmadığı takdirde kurmay başkanınızın ve yahut uygun görülen bir kişiyle topçu kumandanının katılımı arz olunur yazmaktadır. Evet.
Evet arkadaşlar, burası da böyle. Gerçekten onur verici, gurur verici. Peki biz buna layık yaşıyor muyuz? Kendimizi geliştiriyor muyuz? Ne yapıyoruz? Yani bunu bir oturup düşünmek lazım. Atış simülatörü ta-, talimnamesi, ta-, talimatnamesi on iki yaşındaki küçüklerin simülatörü kullanması yasaktır. Yüksek ses duyma problemi yol açar. Simülatör uzun süre simülasyon. Burası kapalı. Sanıyorum burada bir simülasyon var. Atış yapılıyor. beş atış yapma hakkı vardır. Tüfeğin bağlantı mekanizması zarar görmemesi için dikkatli kullanın. Alınız platforma geri bırakın. Evet, kapalı olduğu için bunu deneyimleyemeyeceğiz. Ama atış yapılabiliyor. Atış simülatörü talimatnamesi var burada. Evet. on kişiyle sınırlıymış. Tavsiye edilmez. Evet. Arkadaşlar, videomuz böyleydi. Gerçekten az önce dediğim gibi buna uygun yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Özellikle şu dönemde. Bigalı Kalesi'ndeydik. Tamir ettiğimiz arabamızla işlerimizi, güçlerimizi hallederken tarihi alanları da arada bir uğramak lazım. Değil mi? Gündelik yaşamımızda Çanakkale Zaferi'ni, Çanakkale Savaşı'nı belki hatırlamıyoruz bile, aklımıza bile gelmiyor. Ama bu tarz yerleri ziyaret ettiğiniz zaman ne kadar zorluklar içerisinde Cumhuriyetimizin kurulduğunu, ülkemizin, vatanımızın işgalden kurtulduğunu görebiliyoruz, hatırlayabiliyoruz. Bilmiyorsak da öğreniyoruz. Ben de burayı bilmiyordum. Göreceğiniz üzere geldim, metinlerden sizlere anlatmaya çalıştım. Hem ben öğrendim hem de size aktarmış oldum. otuz yedi Beygir kanalı sadece araba kanalı olmak zorunda değil. Böyle bir kural kaide yok. Bu tarz paylaşımların da faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.